Hı. <laughs> Herkese merhaba, ben Isabel, kanalıma hoş geldiniz. Kaybedeceğimize emin olduğumuz bir challenge yapmaya ne dersiniz? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber gülmeme challenge yapıyoruz. Ben, ben diyor bıraktım diyor bunu diyor. Attı gitti. Gülmedim. <laughs>
Uh, do you guys have a Google Home or an Alexa?
Alexa'nız var mı evde diyor.
Really? I'm trying to get one. Which one do you recommend?
Alexa.
Oh, can I can I try her? Can I test it and see if I like it?
Alexa ile evlerin adresini bulacakmış.
Yeah.
Hey Alexa,
Ay, çok rahatsızlık verici bir şey.
what's my location?
Hi Alexa, benim location'ım neresi? Benim lokasyonum neresi dedi. Yani komik değil. Komikten daha çok böyle creepy yani sapıkça. Yakalandı. Ay koskoca.
Uh, excuse me, sir.
<laughs> Kaçıyor ya. Kaçtı direkt. Dünyanın en iyi mikrofonuna sahip diyor.
What mic do you use? It sounds great.
I don't know. I've never had.
Bence o mikrofondan değil yani. Belki bağlantıyla falan alakalı. Öyle bir mikrofon, öyle bir öyle bir ses çıkaran şey mikrofon olamaz zaten. Brilliant. <gasps> İnanmıyorum. Şansın, şanssızlığın bu kadarı yani. E gitti çanta, onu oradan nasıl alacaksın? Nasıl olacak? Ay, ay çok kötü. Ay. Arkadaşlar siz siz olun, böyle tuhaf tuhaf şeyler denemeyin.
Interlock your hands.
Denge challenge diyor.
Push down.
Ellerini yap, böyle yap diyor.
Now look at the bottom of your feet behind you.
<laughs>
Ay.
Bu videoya da gülersin ama şimdi yani. İnanmıyorum. Kemerini öyle bir şeye takmış. Kaldırıyor pantolonunu. Oğlum uyansana. Uyanmıyor da yani. Uyanmıyor orada. Sen ne yedin ne içtin de öyle sızdın kaldın uyuyorsun ya. Düşünsene birisi sizi şöyle şuradan pantolonunuzdan tutup kaldırıyor yani. Uyanmaz mısınız? Abibas. Obibas. <laughs> Görevli de kaldı böyle. <laughs> Bakalım ne çıkacak karşımıza.
İnanılır gibi değil. Bu herhalde böyle zibilyonda bir falan bir ihtimal olsa gerek. O ne var en arkadaki maymun mu? Resmen dört kişi binmişler motora. Motor da değil o, scooter gibi bir şey. <laughs> Çok kötü şeyler seni bekliyor. <laughs> Bir mezuniyet töreni. Bunu da yapmazsın be. Bunu da yani... Bunu da yapmazsın abi gerçekten de. Mezuniyet töreninde orada ailen, orada dinler var yani profesörler falan filan böyle. Onların karşısında twerk müverk ya ay çok rezil yani. Bazı insanları anlamak gerçekten de çok zor. Sinirlendim. Niye sinirlendim şu anda bilmiyorum ama yani inanılmaz derece saygısızca bir olay. Saygısızca olduğu için sinirlendim.
Don't let the balloon touch the floor, but like not with our hands, just with our feet, okay?
Balon yere değmesin, oyun oynayalım diyor ama ellerimizi kullanmayalım, sadece ayaklarımızı kullanalım diyor.
Go, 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 go! Go, go, go!
Eğlenceli olsa gerek ya. Ben de... Ya şaka yapıyorsun. <laughs> İnanılır gibi değil. Çok akıllıca. Oy gitti gitti. <laughs> Wow. Tekrar düşecek. Ne yaptın ya? <laughs> Yazık. Bir de fırlattı attı. Orada kim bilir başka ne kırdı.
Ты давай ровнее ложи, блядь. Вовка. Вовка. Ну наливай еще, на. Вовка, чуть-чуть ровнее, блядь, Вовка, ёбаный, Вовка.
Nasıl bir duvar ya?
Стой на месте. Ёбаный, тебе что, блядь, а? О, вот так ровно, во, во.
Bir şeyler oluyor ama ne konuştukları dili anlayabiliyorum, ne adamın yaptığı şeyi anlayabiliyorum. Zaten görüntü desem böyle hani böyle on piksel <laughs> falan yani. Güzelliğe bak. Ya, ya. Şok geçiriyor şu anda. Ya çok şapşalsın sen ya. O ne? Ay fare.
Ay bu komik falan. Ay çok, ay çok kötü oldum. Ben şimdi nasıl tuvalete gideceğim? Evimde ben nasıl tuvalete gideceğim şimdi? <sighs> Düşünsenize siz tuvaletteyken tuvaletin içinden fare çıkıyor. Alın bakalım şimdi bu korkuyla yaşayın hayatınızın sonuna kadar. Erkek arkadaşın var mı?
I do not have a boyfriend.
Erkek arkadaşım yok.
Are you asking for a friend?
Arkadaşın için mi soruyorsun? Kendim için soruyorum.
I see.
Anlıyorum.
Unfortunately, I am not on the market.
Ne yazık ki müsait değilim.
Robots do not have relations. Do you have a boyfriend?
Ro- robotların e, şey olmaz diyor. İlişkisi olmaz diyor. Senin erkek arkadaşın var mı diyor.
I'll take that as a yes.
Espriyi anladı diyor. Evet diyor, anladım diyor. Bunun robot olduğuna emin miyiz? İnsan gibi yani. Ay artık çok yakın zamanda böyle fantastik filmlerde, böyle bilim kurgu filmlerinde olduğu gibi robotlar olacak her yerde.
There, bud.
O ne? Bunlar donut. O pişmemiş. E o pişmemiş olan mı?
No, <laughs> no, no, no.
Ha, aldı kaptı. Benim hayatımı simgeliyor bu diyor.
Yeah, it's just, it's just there.
Ha.
Oh, oh. Huh?
E düş.
Uh, uh. Oh, not in, not in!
<laughs> İçeri girdi. <laughs> Şanssızlık. Bu videodaki kişi de yaşlı bir polis köpeği edinmiş. Bekleyin diyor. Bekleyelim.
List: bread, milk, pasta, eggs, mayo, cocaine. Just kidding.
<sighs> Kokain deyince böyle kafa direkt gitti. Akıllı. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu köpekler birçok insandan çok daha akıllılar. Bu ne? E o kapı kırık.
You wanna share some of the rent money, babies? Uh, oh, no. Can I, can I have, look, look, we're, they're gonna evict us.
Aa paraya bak.
Give us some rent. I just wanna, ah, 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 you little shit!
<laughs> İnsanlarla hiçbir farkı yok. <laughs> Kız arkadaşını on saniye içerisinde nasıl bulursun?
你好，美女，可以麻烦你帮我一下忙吗？
Hey, kız arkadaşımı bulmamda bana yardımcı olur musun diyor. Ne yapabilirim diyor. Sadece yanımda on saniye kadar bekle diyor. <laughs> on saniye gittim. <laughs> Resmen şiddet uyguladı. <laughs> Bu kadar da değil ama abartı bu yani. Hani bu, bu kadarsan olma bu kadar zaten. Hani bu kadar sana geçtim. Olma.
Кто-то скинула лайфхак.
Tencere.
Смотрите. Когда вот ты берешь и не знаешь, куда деть крышку, это делается, оказывается, все очень просто.
<gasps> Ay şansa bak. Yılan.
Look at this funny noise I just learned how to make. This is, it's pretty good. This is pretty.
Ay Çok iyi ya. Ben de deneyeceğim bunu.
Playing. She really went in there, bro. She started laying down and everything, so they're trying to get her up.
Birisi gitmiş oraya demir yoluna uzanmış falan.
I'm really late because of this shit. I had to call nine one one and everything. Shit is bugged out. Why is he in shorts?
<laughs> Bu adam niye şortla diyor? Harbiden. <laughs> O belli yani, hani kış, soğuk, herkes paltoyla falan, o adam niye şortlu? <laughs> Olay olan şey kötü, hani bilmiyorum kadının başına ne geldi, düştü mü, bayıldı mı, intihar mı etti, ne oldu hiçbir fikrim yok. Ama yani oradaki fire department'ı değil mi? İtfaiyecinin şortla geziyor olması.
She likes me back.
Evren hayır dedi. <laughs> Onu içine koyarsam eğer beni geri seviyor dedi ve gitti içine koydu, resmen koydu ve geri tepti. Sevmiyor, ne yapalım? Ya sen nesin ya? Tavşan kedi. Ay ama çok rahatsız oluyordur eminim yani. Hani şurada bir şey var. Görüyor. Burada bir şey oldu. Ben şu anda <laughs> göremiyorum mesela. Ama bu şöyle kadraja sığmıyorum. <laughs> Kulaklarım kadraja sığmadı. Yani burada bir şey olduğunu görüyor ama ne olduğunu şey yapamıyor. O yüzden, komik gözüküyor ama eminim ki o hayvan için çok rahatsızlık verici bir şeydir. Brilliant. Süper bir şeydi. O ne? Hamburger köftesi olsa gerek. Ya bu <laughs> uğraşsan onu o ızgaranın arasından düşüremezsin yani. Öyleyse arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatması da gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse en kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.